Merhaba güzel yurdumun güzel insanları, merhaba dostlar, nasılsınız? Bir günlük aranın ardından bomba haberlerle yine karşınızdayız. Evet, bir gün ara verdik. Aa neden diyen arkadaşlar var. Şimdi arkadaşlar bakın, Allah razı olsun, ilgi alakanız beni mutlu ediyor. Ama bir gerçek var. Şimdi biz yüz yirmi bin kişilik bir sayfayız. En az nereden baksan aramızda on bin kişi Twitter kullanıyordur. Bunlardan sadece bin kişi paylaşım yapsa, yani şu videoyu alttaki paylaş butonuna basıp Twitter'ında paylaşsa, Facebook'unda paylaşsa, yani daha fazla kitleye ulaşırız. Bununla ilgili nasıl bir çalışma yapmam lazım bilmiyorum. Buna kafayı taktım, iki gündür düşünüyorum. <sighs> Ondan dolayı da pek konsantre olup video çekemedim. Neyse, haberlere geçelim. Efendim, yedek Cumhurbaşkanı Doğu Perinçek, Vatan Partili görevliler, yetkililer Şam'a gideceklerdi. Belki Erdoğan Şam'a gidip cenaze namazı kılamadı ama, pardon cuma namazı, Perinçek'e cuma namazı kılmayı öğretmiş. Gitmişken sen kılarsın demiş. Perinçek de tamam demiş. Orada Beşar Esad'la bir araya geleceklerdi. Türkiye ile tekrardan eski ılımlı bir ortam oluşsun. Hadi beraber barışalım, kanka olalım. Belki beraber aynı masaya Erdoğan'la Esad'ı oturturuz diye gitmek istediler. Randevuleştiler. Bir ay öncesinden haberler yaptık burada. Türkiye'yi temsilen kim gidiyor? Vatan Partisi gidiyor dedik. Doğu Perinçek gidiyor dedik. B M C'nin sahibi Ethem Sancak'ı da yanına almıştı. İki kanka kol kola gideceklerdi tabii. Ee, Şam yönetimi demiş ki gelmeyin la. <laughs> Biz vazgeçtik. Bunları kovmuş. Demiş ki biz istemiyoruz. Perinçek tabii kızmış. Lan ne demek istemiyoruz? Bir ay öncesinden aldık ya randevuyu falan filan. Tabii basına da diyor ki Ameri- Erdoğan'ın Amerikancı kolu e, bu toplantının olmasını istemedi. Pardon da Sayın Perinçek, Erdoğan'ın Amerikancı bir kolunun olduğunu söylüyorsun ve bu toplantıya karşı çıktığı için bu toplantıyı iptal ettirdi diyorsun. İyi de sen oraya Erdoğan'la, yani sonuçta Esad'ın arasını bulmaya gittin. Kanka olmaya gittin. Eski halimize geri dönelim diye gitmiyor musun? Senin buradaki demek ki amacın farklı. Senin amacın burada Erdoğan'la, yani Türkiye ile Suriye'nin arasını düzeltmek değil de başka bir sebepten oraya gidiyorsun. Erdoğan da bunu bildiği için araya Amerikancı kolundan olan adamları soktu da bu toplantıyı iptal mi ettirdi? Direkt akla bu gelir. Yani. Burada da bizim şunu düşünmemize sebep olursun. Acaba Beşar Esad'la ne görüşecekti?
Bizim Doğu Perinçek yedek cumhurbaşkanımız veya Esad Perinçek'le ne görüşür? Sonuçta ülkede oy potansiyeli belli olan bir parti. Gücü nedir, kuvveti nedir? Yani bir sormak lazım. Tabii bunun yanı sıra bir de diğer açıdan da baktığımızda geçen bu Şangay Beşlisi'yle bir araya gelmişti. Bir yerde toplanmışlardı. Orada Beşar Esad sorulduğunda Erdoğan da demişti ki keşke burada olsaydı muhabbet ederdik. Yani birileri samimiyetsiz ama kimin samimiyetsiz olduğunu size bırakıyorum. Düşüncelerinizi yoruma yazın arkadaşlar. Efendim İYİ Parti'de ihale kaosuna bir milletvekili daha katıldı. Bir milletvekili daha eleştirdi. Bedri Yaşar'ın Ankara Büyükşehir Belediyesi'nden almış olduğu yüz yedi milyonluk ihale. Bunu Ahad Andırıcı isimli, ismi biraz tuhaf kusura bakmayın, İYİ Partili milletvekili de eleştiriyor. Tabii Bedri Yaşar da diyor ki kardeşim yani sonuçta ne yapayım, milletvekili oldum diye almayayım mı, çalışmayayım mı, faaliyetlerimi mi durdurayım? Böyle kendini savunuyor. Ahad da diyor ki kardeşim etik değil, doğru değil. Bu olayı kim ortaya çıkarmıştı? Tabii ki H D P muhabbetinden gerek Meral Akşener'in H D P'ye sataşması, Barış Yarkadaş'ın da, C H P'li Barış Yarkadaş'ın da madem eleştiriyorsun H D P sayesinde Ankara Büyükşehir Belediyesi'nden İYİ Partililer ihale alıyor deyip yüz yedi milyonluk ihalenin dosyasını, belgesini göstermesiyle fırtına koptu arkadaşlar. İYİ Partili C H P'li vekiller birbirine girer gibi oldu. Girdi demiyorum. Girer gibi oldu. Herkes birbirine herslendi, tamam mı? Horozun diklenmesi gibi diklendi diklendi. Sonra tabii araya girdiler, yumuşattılar. Şimdi arkadaşlar biz burada e, eleştirenler var. Doğru bulanlar var. Tabii ki abi adam vekil oldu diye faaliyetlerine devam edecek. Bak işte adam işte ihale almış falan. İsteseydi dayısını bibisini gösterirdi şirketin başında falan. Şimdi kardeşim biz burada Hakan Şükür hani o zaman vekilken vekil miydi değil miydi o muhabbette tam hatırlamıyorum da sosyal medyada gelen eleştiriler. T R T'de yorumculuk yapıyordu mesela. Ne diyordu millet? Hem vekil hem de T R T'de yorumculuk yapıyor, para kazanıyor. Eleştiriyor. E eğer bunu eleştiriyorsak biz doğru olup olmadığını bilmiyorum ama dönüp bunu da eleştirmemiz lazım. Kardeşim sen milletvekilisin. Sen ne kadar ya yaptığım iş etik, kameraların önünde aldım ihaleyi, hakkımla aldım, bileğimin gücüyle aldım desen de yani illaki birileri bunun altını oyar, illaki bunu sana karşı kullanır. Bu etik değil, bence etik değil. Eğer bu ülkede Hakan Şükür milletvekiliyken T R T'de yorumculuk yaptı diye para aldı deyip eleştiriliyorsa e bunun da eleştirilmesi lazım. Arada ben bir fark göremiyorum.
Yani ikisi de aynı şey. Ha ihale almışsın, ha program yapmışsın, para almışsın. Yani işte bizdeki problem şu. Bizden olan alsın, problem yok. Mesela ben burada eleştiriyorum ya. Adam diyor ki baba beşli çete yıllardır alıyor. E şimdi beşli çete yanlış yaptı diye ben buradaki yanlışa yanlış demeyeyim mi? Ki bana göre yanlış da değil yani. En azından hani televizyonda herkesin gözünün önünde yapıldığı için. Efendim kendisine gazeteci diyen Hadi Özışık kardeşleri biliyorsunuz arkadaşlar. Bunlardan Hadi olan Süleyman Soylu'yla kanka. Bunun yanı sıra da Sedat Peker'le FaceTime'dan mı bir yerden görüştüler. Bu video sosyal medyaya düştü. Bizim Hadi inzivaya çekildi. Emekli oldu. Aradan aylar geçti. Şimdi tekrardan meydana çıktı. Bir anda Süleyman Soylu'nun siyaseti bırakacağı tarihi açıkladı. Şimdi zannediyor ki yaptığı iş unutuldu. Ne de olsa ben beş ay altı ay gözden ırak yaşadım. He, şu an her şey unutuldu. Kimse benim yaptıklarımı unutmadı. Ben tekrardan yoluma bakayım. Diyor ki Süleyman Soylu iki bin yirmi üçten sonra siyaseti bırakacak. Eğer A K P kaybederse tekrardan kazansın diye canla başla da çalışacak. Kazanırsa da Erdoğan bırakacak. Şimdi biz buradan ne düşünelim? Bir, belli ki parti içerisinde bir cephe var ve bu cephe artık Süleyman Soylu'nun gitmesini istiyor. Ve Süleyman Soylu da bunu biliyor. Süleyman Soylu'yu halkın tekrardan çatılara çıkıp intihar girişiminde bulunması kurtarmayacak. Bunun da farkında. Ne kadar emniyette sağda solda ekibini koysa da yerleştirse de Erdoğan'ın onu gözden çıkardığını düşünüyor. Hadiye de bir nevi tekrardan medyanın önüne çıkma fırsatı geliyor. Hadi bu açıklamayı yapıyor. Hadi Özışık gibi isimler Süleyman Soylu'nun izni olmadan eğer bu arka kapıda konuşulan bir muhabbetse kesinlikle bunu çıkıp açıklamaz. Şamil Tayyar da diyor ki efendim zaten Süleyman Soylu her platformda muhabbet, dost sohbetinde bunu söylüyor. Bunu söylüyor ama gerek Soylu'nun, gerek Berat Albayrak'ın, gerekse parti içinden başka isimlerin aslında Erdoğan'dan sonra o koltuğa hevesli olduğunu biliyoruz. A K P'nin başına geçmeyi istediklerini biliyoruz. Burada Süleyman Soylu kellesi gitmesin diye bir nevi Erdoğan Soylu'dan vazgeçmesin diye öyle anlatalım arkadaşlar. Yanlış anlaşılma olmasın. Biliyorsunuz Süleyman Soylu bizim değerimizdir. Böyle bir hamle mi yaptı? Yani yoksa durduk yere ya Süleyman Soylu ben siyaseti açıklayacağım tarihi açıkladım. Bir gazeteci açıklıyor. Ya Süleyman Soylu bizim için önemli bir şahıs değil. Yani Süleyman Soylu siyaseti bıraksa ne, bırakmasa ne? A K P'den, Erdoğan'dan hesap sormazsam namerdim, şerefsizim, şuyum buyum diyen adam bugün Erdoğan'ın yanında yürüyor yani. Şimdi bu adamın siyaseti bırakacağı tarih Yani niye milleti tedirgin etsin veya vay be acaba ne zaman bırakacak desin. Ha, demek ki abi oyun içinde bir oyun var. Yani bundan Aygaz dınınınının dınının okul müzik lan bir an aklıma Aygaz geldi lan. Süleyman Soylu'dan Aygaz Tüp'e nasıl geçtim lan? Neyse işte arkadaşlar onun gibi bir şey. Konsantrasyonum tırt oldu. Efendim insanoğlu paradan para kazanmayı öğrendi ama sabretmeyi, sabırlı olmayı bir türlü öğrenemiyor. Neyden bahsediyoruz? Efendim yatırım araçlarından bahsediyoruz. Malum dün F E D faizi yüzde yetmiş beş baz puan artırınca tabii sosyal medya karıştı. Millet doların yükselmesini bekliyor. Hani kızıyoruz, tepki gösteriyoruz. Ya niye yükseliyor abi, manyak mı bu millet? Abi parası olan, senin de paran olsa sen de yükselmesini istersin. Olay budur. Parası olmayan için problem çok, parası olan için problem yok. Şimdi malum ekonomistleri hepimiz dinliyoruz sosyal medyada. Ekonomistler sürekli video kapaklarında otuz, kırk, elli, ulan dolar yükseldi, ulan battık, ulan bittik. Şimdi millet altı aydır doları sabit bir seyirde hareket ettiğini de görünce e, Fed'in de faizi yetmiş beş yetmiş beş artırmasını görüp hala dolar işte on sekiz otuz beşlerde, on sekiz kırklarda, on sekiz yirmilerde buralarda olunca millet tabii çıldırdı. Tepki gösteriyor. Şimdi arkadaşlar bakın. Öncelikle eskiden bir arsa alırdın veya dolar alırdın, euro alırdın, koyardın kenara, bir sene sonra, iki sene sonra yükselirdi. Veya bir arsan varsa on sene sonra kar ederdi, çoluğuna çocuğuna kalırdı falan. Şimdi devir öyle bir devir değil. Paradan para kazanma. E paradan para kazanma derken sen Türkiye'de yaşıyorsun. Türkiye'nin şartları ortada. Ekonomik krizle boğuşan bir ülke. Adam sana olayı anlatıyor. Diyor ki dolar otuz beş T L. Ama diyor şunlar şunlar olursa, sen o şunlar şunlar olursayı görmüyorsun. Sadece doların otuz beş T L olacağına odaklanıyorsun. Abi F E D faiz kararını açıklıyor. Dolar on sekiz otuz beş. Siz diyorsun ki yalancısın, şusun busun. Adam yalan söylemiyor. Adam diyor ki bak bunları bunları yaparsan dolar otuz beş T L. E bu otuz beş olmasın diye, kırk olmasın diye adam her hafta dolar yakıyor. Bunu da söylüyor. Merkez Bankası'nın arka kapıdan, üst kapıdan, yandan, sağdan, soldan bir şekilde dolar yakıp doları tutmaya çalıştığını biliyorsun. Bunu da söylüyor ama bunların hiçbirini kimse görmüyor. Sen dedin ya dolar kırk, bitti. O kırkı görecek, rahatlayacak. Ne olacak kırkı gördüğünde? Tak bir operasyon yapılacak. Parasını bile bozduramayacak. kırktan düşecek diyelim ki on T L otuza düştü. Bu sefer feryat edecek, ulan kırk dedin otuza düştü. E ama dedi kırk.
Ya otuz beşte sataydın. <laughs> Yani otuz beş dedi, otuzda sataydın. Senin açgözlülüğün. Gelinen nokta burası. Şimdi bakalım Türkiye faizi indirecek mi indirmeyecek mi? Bir adamın iki dudağındayız. Eğer faizi indirirse yüz baz puan, elli baz puan artık neyse, ekonomistler diyor ki ooo cümbüş var. Dolar yükselir çok hızlı bir şekilde on dokuzu görecek diyor. Bilmiyoruz. Ben ne diyorum? Ben kesinlikle inanmıyorum. Son Osmanlı İmparatorumuz, padişahımız başımızda olduğu sürece doların kafasına her yükseldiğinde şap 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 Cübbeli Ahmet'in lıp lıp vurması gibi vuracağı için arkadaşlar bana pek mümkün gibi gelmiyor. Sizce düşüncelerinizi yazın arkadaşlar. Buyurun. Şimdi iki tane haberi birleştirelim. Birincisi Sedat Peker için yakalama kararı çıkartılmış. Kırmızı bülten genişletilmiş. Avukatı da şaşırmış. Diyor ki efendim Sedat Peker kırmızı bültenle aranıyor. Diğer taraftan da bizim Süleyman Soylu gitmiş Suudi Arabistan'da mı bir yerde bir konuşma yapmış ve Suudi Arabistan'la farklı bir yola giriyoruz. Bir anlaşma tarzında bir muhabbet var. Bundan bahsediyor. Şimdi Sedat Peker kenarda dursun. Bu Suudi Arabistan on beş Temmuz'da Erdoğan'ı indirmek için darbe yapan Suudi Arabistan. Darbenin arkasındaki güçlerden birisi. Bunu kim söylüyor? Bunu Süleyman Soylu söylüyor. Maddi yönden destek verdi diyor. Bunu A K P'liler söylüyor. Aynı A K P'liler kendisine on beş Temmuz'da darbe yapıp indiremeyen Suudi Arabistan'ın kralı Selman'ı Türkiye'de ağırlıyor. Yetmiyor, önüne turkuaz halı seriyorlar. Yanan yerleri mi ziyaret ettirmişlerdi? Havadan gösteriyorlar. Zayiat bu kadar ağam falan. Şimdi efendim bu Suudi Arabistan'la farklı bir yola girdik. Şu soruyu sormamız lazım. Acaba yani Cemal Kaşıkçı olayındaki gibi bir muhabbet mi dönüyor? Hayırdır yani Suudi Arabistan on beş Temmuz'da seni deviremedi, başarısız oldu da farklı bir darbe planı, darbe muhabbeti mi var? E maddi yönden de kasan boş olduğu için Suudi Arabistan destekli bir operasyon mu yapılacak? Bunun yanı sıra Cübbeli Ahmet'in de mesela geçenki videolarımızda haberini yapmıştık. Mesela izleyen arkadaşlar bilir. Çok vatan haini var, temizlik olacak falan, bir temizlik şart falan demesi, bir yıllık işte gıdanızı stoklayın demesi, nakit para bulundurun demesi. Acaba ne oluyor? Abi işte Sedat Peker, Sedat Peker'in de şimdi bakıyoruz abi kırmızı bültenle aranması, tabii arama şeyi genişletilmiş biraz daha. Süleyman Soylu'nun Suudi Arabistan'la farklı bir yola girdik demesi.
Acaba bir şekilde Sedat Peker Türkiye'ye postalanacak da zaten işte e, Sedat Peker'e muhalif olan, sözde Sedat Peker'i tehdit edenler bir bir temizleniyor. E, suçu da Sedat Peker'in üstüne atma gibi bir şeyleri var. Sedat Peker de ne diyor? Temizleseydim zamanında temizlerdim. Gücüm, kuvvetim, kudretim var zaten. Yani niye temizleyeyim de? Hani böyle bir risk alayım. Böyle bir ortamda. E bu belgelerde Suudi Arabistan'a işte ne bileyim oradaki hükümet neyse, kral mıral neyse buna verilecek, oradan gelen bir baskıyla Sedat Peker ya başka bir ülkeye geçmesi, geçerken de zaten araması var, postalanması ya da direkt paketlenip Türkiye'ye getirilmesi. Efendim A K P bir taraftan Sedat Peker'i bitirmeye çalışıyor. Diğer taraftan da Cevheri Güven'e kafayı takmışlar. Namlunun ucunda Cevheri Güven var. Gazeteci Cevheri Güven'den bahsediyoruz. Bir mafya babasından, bir suç örgütü liderinden bahsetmiyoruz. Cevheri Güven'in yapmış olduğu haberler o kadar doğru ve isabetli ki artık A K P Cevheri Güven'i namlunun ucuna koydu. Artık hedef gösteriyor. Sabah gazetesinden manşetten vermişler. İşte o FETÖ'cünün iftira yuvası falan. Ne? Cevheri Güven de eline ekmek almış, tarihi bir fotoğraf. Vallahi bak eline ekmek almış yürüyor. Oradaki yanlışı ne olmuş? Kırmızı bir mont tarzı bir şey giymiş. Kırmızı biliyorsunuz boğaları çeker. Oradan fark edilmiş olabilir. Tamam, kel birisi. Keltoşundan da fark edilebilir ama muhtemelen üzerindeki kırmızı monttan fark edildi. Baktım habere ya, ben genelde o haberde şunu da duymak isterdim. Bu Cevheri, Cevheri Güven'in üzerindeki montun fiyatı yüz elli bin dolar. Tamam mı? İşte giydiği pantolonun fiyatı iki yüz bin dolar falan. Taktığı kolundaki saatin fiyatı üç yüz bin dolar falan. Böyle şeyler de beklerdim ama adamın elinde bir tane poşetin içinde bir ekmek olunca şimdi böyle manşetten versek olmaz dediler. Direkt iftira yuvası. E madem iftira atıyor size, e o zaman isteyin kardeş. Kankas, Angelina Merkel, he? E, Tayyip'in bibisinin kızı. İste. De kardeş neydir sen? He? Gorbagor'un kızı bize şu cevheriyi ver de. Araya adamları sok de. Al. Alamıyor musunuz? Kendisine muhalif diyen bir tane gazeteci. Muhalif. A K P gitsin diye kıçını yırtıyor. Affedersiniz ama bazen böyle şey oluyorum, A K P gitsin diye. E, madem orada abi gidip alsanıza, gidin alın abi getirin. Oğlum sen muhalif değil misin? Muhalifsin. Ne güzel işte A K P'nin kirli çamaşırlarını döküyor adam. Niye getirsinler? Niye getirilmesini istiyorsun adam? Hadi getirdiler. Ne yapacaklar? Ne öğreneceksin Cevheri'den? Adama bilgi gidiyor. Senin yapman gereken Türkiye'den adama kim bilgileri uçuruyor? Onları temizle. Yapabiliyor musun? Yapamıyorsun.
Türkiye'deki kaynak önemli. Cevheri'ye bilgi gitmezse problem yok. Cevheri ne yapacak? Kıçından mı uyduracak? Sen bak kaynağı temizlemeyi değil de gidip onu temizleyelim. O biri gider biri gelir. Ha ne olur kaçırma maçırma işini MİT iyi yapıyor. Böyle bir şey olabilir mi? Olamaz. Böyle bir şey olamaz. Ha işte giderler işte Alman hükümetiyle konsolosluklar falan bir irtibat kurarlar. Derler ki bu iftira atıyor bize. O zaman da çağırırlar Cevheri'yi. Sistem nasıl işliyor bilmiyorum. Derler ki kardeş böyle böyle Türkiye'den rahatsız olmuşlar. Nedir olay? Cevheri de elindeki bilgileri verir Almanlara. Ha, döker onların önüne. Buyurun yedikleri fışkılar bunlar. <laughs> Almanlar da bilir. Oo, şimdi ona giden videolar da vardır ha. Artılı martılı falan. <laughs> Onları da görürler baba. Aha, Almanların eline verdik kozu. Hadi buyur. Bu sefer de onlar bizi tokatlar. Şıp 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 şıp. Bizim cübbelinin şeyi tokatlaması gibi. <laughs> Lan oğlum. Ya yok böyle bir şey. Ha, dikkat etmek lazım. Burada e, hedef gösterelim, korkutalım. Haber yapmasın, video çekmesin. Bunun yanı sıra işte evini, sözde evi bilmiyoruz oranın neresi. Onu da gösteriyorlar. Şimdi Sedat Peker'in söylemiş olduğu bu Metin Külünk Osmanlı ocakları muhabbeti var ya, Sedat Peker'in işte e, çanta çanta para verip Almanya'ya Osmanlı ocaklarına gönderdiği videolarında bahsettiği. Buradaki cengaverler, buradaki hani Osmanlı babaları falan, bunlara bir nevi haber uçurma gibi bir şey. Ha normalde bunu yapmak isteseler böyle Sabah gazetesinden manşetten vermezler. Evini yurdunu falan belirlediklerinde zarar vermek isteseler zaten gider zarar verirler. Onlara talimat gider. Ama öncesinde böyle şeyler yapılıyorsa korkutmaya yönelik. Önce bir korkutalım. Bakalım duracak mı durmayacak mı? Ha durmazsa zaten oradaki adamlar belli. Heh, onlar gerekeni yapar tarzında bir şey mi düşünüyorlar? Onun için dikkatli olmak lazım. Ne olur ne olmaz. Hani Instagram'da orada burada fotoğrafta paylaşmamak lazım. Mümkünse evinde değiştir. Ha bu arada şey diyor bazı arkadaşlar videonun altına geliyor. Görüyorum ulan seni de ne zaman paketleyecekler falan. Arkadaşlar ben Türkiye'ye geliyorum. Türkiye'de kalıyorum zaten. Salak. <laughs> Lan oğlum ya. <laughs> Ya gerçekten siz çok tuhaf insanlarsınız. Şimdi alışmışsınız fenomenlerden. Türkiye'ye girdiğinde işte lüks mekanlara gitmesini falan, orada çekimler yapmasını, e, Türkiye'de yaşayan fakirlere alın ulan, alın bakın lüks mekanda yemek yiyorum, siz yiyemiyorsunuz diye hava atmasını, biz öyle insanlar olmadığımız için bizim Türkiye'ye geldiğimize de inanmıyorum. Lan ben geliyorum Türkiye'ye. <laughs> Benim için problem yok. Böyle salak salak şeyler yazmanıza da gerek yok. Ya bunu bilin yeter yani.
Güzel konuştum lan. H D P Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun paylaşmış olduğu bir tweet. Efendim, Bursa'da Beşiktaş'ın altyapısı diye bir altyapı. Muhtemelen isim hakkını almış birisi burada altyapı kurmuş. Çocuklara halı sahada ders veriyor. Veya biraz daha büyük bir şey olabilir. Şimdi Mir Ahmet isimli bir çocuğumuz var. Bu çocuğa hocası ayrımcılık ve ırkçılık yapmış. Veli diyor ki lisansını istedik. yedi bin beş yüz T L para istedi. Şimdi Ömer Faruk Gergerlioğlu tabii ki bunu haber yapmış. Burada şu soruyu sormak lazım öncelikle. Siz o çocuğu oraya verdiğinizde o hoca orada mıydı? Orada bir tek o hoca mı var? Sadece o hocanın adı geçiyor. O hocanın üstünde birilerinde olması lazım. O hocayı yönetenler orada genelde ekip olur. Bu bir şahıs burada Beşiktaş Futbol Okulu tarzında bir okul ismini alıp bir kişi mi burayı yönetiyor? Yani bir ona bakmamız lazım. Yok eğer böyle bir şeyse e bu çocuk zaten sen oraya çocuğu yazdırdığında o adamın o çocuğu almaması lazım. Hem çocuğu alıyor hem de aldıktan sonra ayrımcılık ve ırkçılık mı yapıyor? Ya burada bir tuhaflık var. İlla ki Ömer Faruk Gergerlioğlu bunu sormuştur. Burada hocayı da dinlememiz lazım. Muhabbet ne? Niye bunu diyorum? Çünkü genelde arkadaşlar bu altyapıda çok tuhaf oyunlar dönüyor. Ne oluyor abi? Veli getiriyor çocuğunu, yazdırıyor. Çocuğun lisansı çıkıyor. Çocuk iyi. Lisansı çıkıyor. Sonra bir bakıyoruz abi, ligde oynarken çocuk oynamıyor. Morali bozuk. Sanki bana A takımda oynayan sevgilisinden ayrılmış Sabri Sarıoğlu. Tamam, bir anda <laughs> kötü oynamaya başlıyor. Sen de ne yapıyorsun? Yedekte olan çocuğu koyuyorsun. Bu sefer veli ne diyor kardeşim? Vay efendim benim çocuk niye oynamıyor? E şahit oluyoruz böyle şeylere. Benim çocuk on dakika süre aldı. E ben çocuğu götüreceğim. E çocuğun lisansı var burada. Oraya şikayet ediyor, buraya şikayet ediyor, belediyelere yazıyor. Yani neler var neler var. Bu konuyla ilgili demiyorum. Yani böyle bir şey varsa ortada, bu çocuk için de geçerli, doğru düzgün araştırılması lazım. Sadece veliyi dinleyerek bir yere varamazsın. Mesela en basit. Çocuğun çok güzel oynuyor. Çocuk çok güzel oynuyor. Başımıza da geldi. Yani çocuk güzel oynuyor. E, X bir kulüp, adını vermeyelim. Çocuğu beğenmiş. Gelip çocuğu kulüpten istemiyor lisans parası vermemek için.
Veliye diyor ki sen diyor bu çocuğu getir diyor. E, bunlar benden diyor üç lira beş lira isteyecek diyor mesela. Ben ne yapayım, bu parayı sana vereyim. Zaten sen buraya yaz okulundan vermişsin. Yaz okulunda her ay işte çocuğa şu kadar para vermişsin oraya eğitim görsün diye. O parayı da işin sonunda sen almış olacaksın. Sen karlı olacaksın diyor. Veli de ne yapıyor? Pislik çıkartıyor. O lisansı oradan almak için. Böyle olaylar da dönüyor. Yani bu tarz haberleri gördüğünüzde direkt aa böyleymiş deyip saldırmayın diye anlatıyorum. Onun için ha bunu bilmiyoruz. İlla ki bakanlık araştırır. Eğer gerçekten böyle bir şey varsa gereken yapılır. Umarım böyle bir şey yoktur. Umarım yoktur. Yani bu kadarcık çocuklarda da artık bunu yapacaksak Allah'ım ne diyeyim yani. Ya bu kadar mı düştük yani? Çocuk yani. İsminden dolayı bu muameleyi görecekse, ulan bu yaşta bu muameleyi görüyorsa bu çocuk büyüdüğünde bitti yani o zaman. Yarın öbürsü gün bu çocuğu artık kütükten de silerler. <laughs> Ya kimindi? Münir Özkul'un şeyi miydi? İşte çocuğuna kimlik çıkartmaya gidiyor da diyor ya adam, kardeş bu çocuk ölmüş. Nasıl ölmüş kardeş burada? <laughs> İş, işi ona gidiyor ya. Evet arkadaşlar, en güzel aşklar video bitince başlar. Şimdi güzel güzel rahat rahat çayınızı içebilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Bana katlandınız. Bir paylaşım yaparsanız da seviniriz. Malum Facebook'unuz vardır, Twitter'ınız vardır. Oralardan paylaşarım, daha fazla kitleye ulaşsın videolar. Daha yeni yeni kardeşlerimiz geliyor. Abi böyle bir sayfa varmış falan. Bunun yanı sıra takipten çıkanlar oluyor. Bilmiyoruz, YouTube abonelikten atıyor. Bir kontrol ederseniz de seviniriz. Bilmiyorum daha nasıl biz bu kanalı büyütebiliriz. Ya paylaşım yapılmadığı sürece zor. Ee, onu da sizin yapmanız lazım. Allah'a emanet. Yarın görüşürüz.